ALICE STAR, zeytin hasadının yıldızı. Zeytin yetiştiriciliği sabır ve titizlik gerektirir. İşte bu yüzden Campagnola ALICE STAR en zorlu zeytin alanları için tasarlanmıştır. ALICE STAR zeytin ve meyve hasat makinesi yüksek performansı sayesinde bölgenin en çok tercih edilen akülü zeytin ve meyve hasat makinesidir. ALICE STAR, zeytin ağaçlarının dalları arasında esnek, dayanıklı, değiştirilebilir termoplastik tarakları ve titreşimi az olması sayesinde kusursuz bir iş çıkarır. Bu sayede zeytin ve zeytin filizlerine zarar vermeden zeytinleri toplamayı kolaylaştırır. ALICE STAR, elektronik güç tasarrufu özelliği sayesinde enerji verimliliği konusunda bir adım öne çıkar. Termoplastik taraklar hızını arttırarak işinizi hızlandırırken sensörü sayesinde zeytin filizlerine zarar vermeden yavaşlar. ALICE STAR'ın karbon borulu tasarımı mükemmel bir denge sunar. Hafifliği ve motor ünitesinin konumu kullanıcılarının maksimum konfora ulaşmasını sağlar. Bu sayede uzun süreli hasat işlemleri bile zahmetsizce gerçekleşir. ALICE STAR'ın enerji kaynağına gelince birçok seçenek bulunmaktadır. Lityum iyon 700 sırt çantalı akü, yaygın 12 volt 80-90 amperaj taşınabilir akü veya Enerji 4 benzinli invertör jeneratörle çalıştırabilirsiniz. ALICE Star'la zeytin hasadını bir zevk haline getirin. Profesyonel zeytin yetiştiricilerinin tercihi Campagnola ALICE Star'la en iyisini elde edin.